Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, The Zero seksen beş adlı map'teyiz ve yanımda MyTix Emre var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Skype'ta konuşuyoruz ve sesimizi Fraps'tan kaydediyoruz. Ee, ondan dolayı yani şey sesimiz kötü gelebilir, özür dileriz. Kanka gelsene, ananı satayım senin. Vurma! Vurma! Emre.
Kanka gördüm. Adam hack ve no knockback. Çok güzel. Ben o zaman
Aga vurma vurma, girme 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 girme, kaç.
bir buçuk kalp.
Sakın. Burada da baltalar. Bak şu, şu soldan yukarı çık.
Kanka ben yavaşlarım orada ve ölürüm. Deneyeceğim bir.
Hı, çıkmaya çalışıyorum.
Emre sana geliyor.
Valla.
Adamı kesti, bekle ben sana geliyorum. Çaktım adam, gitmeye çalışıyorum sana.
Ben kaçıyorum da adam başka birileri de var aga burada.
Kanka ben uçaktayım bak, helikopterdeyim.
Tamam. Beyler e, bu arada Always F C'ye geri döndük. Söyledim zaten, onun için video çekiyoruz.
Emre arkanda adamlar var. Şunları.
Babaanneni satarım. Dur şu adamı.
Kanka oradan hepsi öldürelim şunları.
Aynen aynen şu.
Adamda taş kılıç var.
Aga adamda da kılıç var kanka, kaç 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 kaç.
Öldük. Bir buçuk kalp.
Ölme ölme ölme.
Yüz vur öldüm. Allahu Ekber Kerim.
Senin kılıcın mı var?
Hayır yok.
Kaç aga.
Bak.
Beyler e, bu videoyu geri döndüğümüz için çekiyoruz. E, bu arada yine söyleyeyim tabi.
Burada adam var ha.
Yürü. Ee, aslında bir el çıkarmıştık da onda ses kayması olduğu için. Kılıcın var mı? Çok iyiydi ama o el.
Kanka şunu al. Güzel.
Ama gerekmiyor ki. Aga kılıç, ay biz chest bulalım, chest.
Adam var. Adam var.
Boş ver, zırhlarla ilgilenme. Aynen taş kılıçla aga.
Aslında ben tek satarım beş oku.
Yok aga. Atamayız. A, tutturamazsın.
Arkadaşlar bu arada geri döndüğümüz için P V P'miz çok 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 daha gelişti.
Aynen bayağı gelişti beyler. Bayağı bir rekti sallıyoruz adamlara.
Vakti geçti.
Ee,
Ya video çektik de. Emre kaykıl Emre. Emre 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 Emre. Geliyor.
beyler bu arada e, pre, tamam premium serverda değiliz bu arada beyler.
Emre kaç, Emre geldi.
Kaç kaç kaç. Emre atma. Kaç kaç kaç. Adamın no knockback mi vardı?
Kanka ortası olabilir ya.
Ay adamda no knockback mi vardı?
Yok yok o yok. Almasın.
Aga kaç kanka, kaç kaç. Salak mısın oğlum, kaç.
Şu yukarıdaki chest'i alsaydık keşke. Yukarıda da hack var.
Aga kaç, ben de gel, ben de gel. Kaç.
Ben de. Yürü buradan, yürü yürü yürü. Suya gidelim, suya. Suya gidelim.
Bir de ben oklayarak şey yaparım.
Aynen.
Uzaklaştırırım.
Oltamız olsaydı suda ağzını sıçardık adamın da. Aha. Zincir şeyi aldı orada. Ne yapacağız aga? Bak.
Şuna kanka.
Gel şuradan. Buraya, buraya. Abi. Adam beni takip ediyor. Neyse.
Beni takip ediyor.
Tamam, ben de suya gittim. Aga bir tane daha adam var, ok atıyor bana. Abi abi. Nasıl bir el bu ya?
Abi öldüm ya. Alamadım daha. Aha kılıç. Aa gel buraya.
Neredesin aga? Bak ben alttayım hemen. O köprü var ya, onun altındayım. Bak ben seni gördüm galiba. Alo.
Aa Emre gördüm seni gel.
Sudayım.
Gel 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 gel. Emre arkandayım bak. Şuradaki chestlere bak kanka. Şey çıkıyor.
Neredesin ki bak be?
Bak köprüdeyim ben oğlum, sen şey topla.
Tamam.
Abi çok yardımcı Benim benim.
Adam mı var? Ha sen misin? Ha kılıç yok mu bana ya?
Kanka istersen sen al şunları.
Aga hepsini atma ya.
Hı, boş ver. Sen bildiğin daha iyi. Kanka Allah aşkına gel şuradan bir kılıç mılıç bulalım bana da.
Ama
Şuradan kılıç çıkarsa çıkmadı.
abi bulalım bulalım. Bak şuradan çıkar aga. Şuradan çok rahat çıkar.
Aç kanka sen onu. Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Abi çıkmadı. Almışlar abi. Beyler e, konumuz olmadığı için yani konuşmuyoruz öyle. Çünkü konu yok yani.
Konu, konu, konu da öğrenelim öneririm bu arada.
Aynen. Konu önerebilirsiniz böyle. Vlog falan, oda vlogu falan yaparız, sıkıntı yok size.
Buldum bu arada. Bir de yazın e, şey alacağız. Yeni bir bilgisayar alacağız. Allah'ın izniyle ikimiz de.
Aynen. Bu arada e, T O G'da olanlara ait, zaten T O G bitti de. Neyse T O G olanlara, T O G'un aynen T O G'dan çıkanlara falan geçmiş olsun hepinize.
Geçmiş olsun.
Yani bizi hmm, sekize giden e, kitlemiz varsa izleyicilerimiz. E böyle biz gittiğimizde üç dört tane abone falan düştü.
Aynen on sekizdi, on beş, on dört falan oldu.
Aynen. Boş bakayım. Oh götüm vurdu. Kuma götüm vurdu, ne olur. Ne Hatip Hoca'ya soruyor bak. Neydi ona, aynen. Hatip Hoca'ya soruyorum. Ee, amca ee, kum, Minecraft'ta kumun üstüne götürsü düştüm.
Aa burada adam ölmüş.
Ne olur? Zincir e, şeyle pantolonla. O da demiştir ki e benim ama Thug Life. <laughs> <laughs> Kendime thug life yapıyorum. Ananı satayım. Pezevenk dükkanı açıldı.
Yani bu arada videolar eskilerine göre daha komik. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Abla.
Evet.
Bu arada beyler ben yeni mikrofon aldım turist. Bilirsiniz. Vatan Kompütür'den.
Ben de yeni aldım da pek iyi değil yani. Eskisinden daha iyi ses veriyor da.
Aynen. Yine de abi. Hadi bakalım. Bir dakika. <laughs> O ses neydi lan? Dayak mısın şimdi? Allah seni alsın. <laughs> Vuramadım.
<laughs>
Gel gel gel.
Elim ağrıdı. Abi zikra.
Neyse tamam, boş ver boş ver.
Benim sadece kılıcım ve sadece şu var.
O taş kılıç vereceğim be. Varmış. Dur birleştireyim o zaman şunları.
Bana şey at, yemek at ya.
Ne?
Yemek.
Tamam gel.
Sadece kılıcım var, başka bir şey yok.
Al bunları.
Aha, deathmatch.
Harbi. Oo harbi.
Bu arada deathmatch'e kaldığımızda ikimiz atıyoruz. Yani bir versus bir kaldığımızda ikimiz de.
Aynen. Aynen. Ne ne? Oğlum senin şeyin zırhın daha iyi şu an. Neyse, neyse.
Yani şu kanka beleşe kasıldım biliyor musun?
Ha, o şey denizden değil mi?
Bir açtım. Yok. Denizden de kasıldım da.
Şu düzelteyim mikrofonumu da. Heh. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım beyler. Ee, İnşallah İnşallah sıçmayız.
Emre istersen sen şu kafalığı al. O kafalığı bana ver.
Ne diyorum, ne alaka?
Ne bileyim veya sal.
İkisi de aynı güç veriyor. Aynen sende kalsın.
Allahu Ekber kalmasın işte de.
Hı.
Öldüm.
Neyse başlıyor lan. Beyler e, çok kötü. Aga ben bir yok çakma taşı varmış lan zaten. Ha. Hadi bakalım. Bismillah. Abi adamlar nasıl gelişmiş öyle ya? Emre neredesin?
Kanka buradayım.
Ee, adamlar gelişmiş baba. Emre kaç Emre?
Aman aman.
Kaç Emre kanka, bunlar teamler. Kaç kanka?
Yönetim ve setting. Bu videoyu atabiliriz. Yaktın, helal sana.
Oho.
Tekrar yaktım. Emre sen de.
Aga ben bunu bekliyorum.
Kanka öl. Adam Golden Apple yedi.
G G.
Emre Golden Apple yedi Emre.
G G. Hı.
Tekrar yaktım. Emre öl.
Aga ben G G attım ona.
Çık Emre, çık Emre, çık Emre.
Böyle işte beyler.
İşte.
Aga al diamond kılıcı. Aga benim hiç şeyim yok lan. Altın elmam yok. Altın elma at.
Bende de bir tane var.
Bir tane var sende. Tamam o zaman aga yiyelim hemen başlayalım hadi. Beyler bu arada yani oyunu kazandık. İkimiz kazanınca zaten kazanmış oluyoruz.
Go.
Aynen hadi başla kanka. Go.
Kanka ya yok ha.
Tamam. Kasıyor ya. Evet beyler ee, kazandık. G G G F. Çok iyiydi beyler. Eee bizi izlediğiniz için ee, çok teşekkür ederiz beyler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizle görüşürüz beyler. Hmm, sağlıcakla kalın. Kazandık videomuzu. Ee, ilk videomuz hayırlı olsun beyler. İlk video kazandık. Bu arada benim adım şu an ben çekiyorum video. Superman Tiger şu Superman'le. Bu da diğer Emre Mytix. Ee, beyler bunu iOS M C yükleyeceğiz. Ee, tekrar ge- geri geldik beyler. Ee, izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay ve artık like'larınızı düşürmeyin bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz. Ah götüm acıdı.